Senin nasıl gidiyor Tankut'la?
Benim Tankut'la şu anda iyi gidiyor. Biliyorsun aramızda artık ufak tefek şeyler kalktı.
Aşk var.
<laughs> Ben ondan eminim, o da benden emin yani. Ama tabii ilişki...
Evlilik olur mu sence?
Tankut'la ben evlenir miyim? Wow, işte bu güzel bir soru oldu. İnan bu konuyu cevaplamak çok zor.
Niye? Yani bir ilk görüşte bir insandan alırsın onu, anladın mı? Hani o evlilik, bu adam evlenecek bir adam olur mu? Olmaz mı? Bir de sizin çok uzun bir süre oldu.
Hı hı.
Bunu görmen gerekiyordu zaten. Hani
Ya evet, uzun bir süre oldu bizim ama ben evlilik için insanların çok iyi tanımasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada biliyorsun her şey sınırlı.
evlilikte tanırsın.
Hani acaba Tankut dışarıda nasıl? Anladın mı? Yani aile içerisinde nasıl Tankut'un, tamam bir tek annesi geldi ama sonuçta onun bir oğlu var. Anladın mı? Bu büyük bir faktör. Oğlu nasıl karşılar beni? Ya da diğer aile fertleri, benim ailem. Hani böyle bir karar olduğu zaman işler biraz daha değişir yani, anladın mı? Tankut zaten çok fevri bir adam değil, daha sakin bir adam. Zamanla her şeyi yapan bir adam. Ben de aynısıyım.
Hı hı.
Ama bizim bir avantajımız var. Biz burada büyük testlerden geçtik ve e, zamanla oturduk, anladın mı?
Evet.
O yüzden ben şu anda da birbirimizi bir nebze olsun iyi tanıdığımızı düşünüyorum. Sizce fanların olması nasıl bir duygu? Ayça, özellikle senin fanların meşhur, Ayça Liçe yapan fanların. Yani biliyorsun ki buraya geldiğimiz zaman hiçbirimizin fanı yoktu.
Hiç.
Hatta Instagram hesabı bile bu kadar aktif değildi. Şahsen benim öyleydi.
Benim de, ben Instagram
Ben kullanmıyordum.
Senin fanın var mı?
girmiyordum.
<laughs> Girmiyordum bile diyor.
Tabii ki herkesin var buradaki.
Ben Facebook çok kullanıyordum.
Ciddi olamazsın.
Niye?
Bilmem.
Tabii ki var.
Var mı gerçekten?
Ben hiçbir zaman fanlarımla iletişime girmedim. Hiçbir zaman.
Şu an sen beni yermeye mi çalıştın, dalga mı geçmeye çalıştın, ne yapmaya çalıştın?
Yo, varsalar neredeler? Bir çıksınlar ya. Özledim.
Ee, ben fanlarım, tamam saygı duyuyorum hepsine ama fanlarımın azlığı çokluğu beni alakadar etmiyor. Çünkü ben Instagram'ıma var tabii ki, buradaki herkesin fanı var.
Ben az mı çok mu demedim ki, var mı dedim.
Hı hı.
Biz burada seyrediliyoruz Türkiye tarafından.
Oy, e, bu oy hani oy atıyorlar ya size, fanlarınız aslında o zamanlarda işe yarıyor.
Ağzıma attığım zaman
Çünkü çoğunluk için herkes fan, oy atabiliyor.
Eminim.
Tamam saygım var ama kitle yaş ortalaması da çok önemli bence.
Gördüm gördüm.
E benim kitlem sosyal medya kullanmıyor.
Söyle.
Ne yapacağız? Ben hep burada kalacağım mı böyle?
İşte ben de ondan bahsediyorum Mehtap.
Birinci olmadan.
Ben de olmuyorum birinci.
Ben de ondan bahsediyorum.
S M S kullansınlar.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, Instagram'daki takipçiyle burada birinci olmanın hiç alakası yok.
Aynen öyle.
Öyle bir
Hiç yok.
Aa, yani öyle bir şey olsa benim çok birinci olmam gerekiyordu.
şey olsa hele benim her hafta birinci olmam lazım.
Peki o zaman neden geçen gün fanlarım bile yok diye dalga geçmeye
En çok takipçi bende.
Ben esprisini yaptım.
kalktın benimle?
Ben fanlarla bu zamana kadar bir kere ne buluştum ki benim için çok fan toplantısı yapmak istediler. Ne bir kere buluştum Ne de e, mesajlaşmaya kalktım. Bana mesaj atıyorlar, ben asla cevap vermiyorum, konuşmuyorum. Ben esprisine dedim. Ben hiçbir zaman onlarla...
Espri. Bir gerçekliği yoktu yani altında.
Hayır, ben hiçbir zaman onlarla iletişime geçmedim.
Aslında gerçekte bir, bir
Buradaki bütün arkadaşlarım da bilir,
Hayır.
tarafı var.
Ayça bilir özellikle.
Sen
Girmez,
Hiç,
geçmeyebilirsin ama
konuşmuyor.
hiç konuşmam, girmem.
burada hani fanı yüksek olan burada daha fazla seviliyor ya da buradan çıkınca daha avantajlı olacak diye bir şey yok.
Hiç alakası yok onunla. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kimse öyle bir şey demiyor.
Buradan, bak Dani'cim, ben onlara esprisine
Ama sen öyle demeye çalıştın. Ha, senin fanın yok, sen sevilmiyorsun.
Ama bu büyük bir eziklik zaten ya.
dedim. Buradan
Bana da
Altı
bu kapıdan çıktığın
söylüyor.
aydır buradasın sen, insanın bir kitlesi olur ya.
anda,
Eziklik olduğunu sen düşünüyorsun.
Sen ne yaptın? Giriyorsun çıkıyorsun, giriyorsun çıkıyorsun, ne yapıyorsun? Hiç kimseyle görüşmüyor mu? Bir kitle
canım buradan bu kapıdan
Bak.
oluşturur insan.
çıktığın anda Dani'cim,
Ha?
Evet.
o fanların sana hiçbir faydası yok.
Beni anlayan kitlenin tabii ki yok.
Buradaki duruşla alakalı tabii ki.
Alakası yok. Yerleri zaten
Bir de
Ekrandan izleyen
kullanmıyorsun.
bu
insanlar araştırıyor internette nerede nesi var diye. Beni hep öyle buluyorlar.
Evet,
Beni de.
Allah Allah, nasıl
hepimizin bir şeyi çıkıyor.
Evet. E, arama motoruna yazınca da zaten çıkıyorsun.
alakasız diyorsun sen bu işe?
Hani illa Instagram... Bak sen beni anlayamıyorsun.
bir de bu programın kitlesi hem çocuk hem genç
Instagram'daki fanla olmuyor
Kitleden
hem yaşlı yani
yani hiçbir şey.
bahsetmiyorum ben.
belli bir kitlesi yok, üçlü.
Üçe bölünmüş.
Çocuk da var, genç de var, yaşlı da var.
Evet, bütün herkese hitap ediyor.
Aynen öyle. Ve bunlar meslek e, olarak da ayrılıyorlar. Sonuçta herkes evde oturup bizi izleyemiyor. Anladın mı? Belki bizi gerçekten sevenler bize ulaşamıyorlar ya da haberdarlar ama bizi takip etmiyorlar.
Belki de Dani'yi soğukkanlı buluyor olabilirler.
Efendim?
Seni soğukkanlı buluyor olabilirler.
Ben şahsen çoğunluk beni
Yani.
Çünkü soğuk bir insansın.
anlamıyor diye düşünüyorum. Evet, beni soğuk bulabilir ama mizacım
Sen
Bak e, sen
bu.
Diyorlar
öyle
Ben de
kendini söyle.
çoğunluğunun seni
hayır öyle bir şey yok.
düşünüyorsun ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
anlamaması ne kadar saçma.
Ben bu programa gelmeden önce ilk geldim, Dani, Dani'nin bana yakın olduğunu söyledim.
Ee,
İşte
Mesela ben de onun fanı olabilirim mesela.
olay ne biliyor musun?
karakter ayrılıkları.
Hani bak gelirken söyledim. Dani'ye ben yakınım dedim.
Konuşturmuyor arkadaş.
Hani neden? Soğuk gelse bana neden ben ona yakın olayım?
Ya ayrıca soğuk insan kötü insan e, değildir ki.
Demek değildir. O kendini belki o şekilde ifade edemiyor.
Yani herkesin bir karakteri var.
Burada normalinde şöyle bir algı var, evet öyle de zaten. En çok her zaman ilişkisi olan insanların şeyi oldu, fanı oldu ya da takipçisi en çok onlar oldu.
Yani.
Ama ben ne ilişki yaşıyorum burada ne de e, çok pozitif bir karakterim.
Hı.
Ama gayet de çok takipçim var. Yani senin nasıl gözüktüğünün alakası yok. İnsanlar senin sen olduğun için sevmeye başlıyor burada.
Şey, hani şey diyor ya işte, fan kitlesinin burada diyor hani bir önemi yok diyor ya, hani burada bu program hep bitecek, hep fanlarınla mı devam edeceksin yapıyor ya. Fanın, senin fan kitlen çok az olduğu için, hiç hatta hiç o yok diyecek kadar az olduğu için şey sen yani tutulmadın, tutulmadığını da böyle tolere etmeye çalışıyor, anladın mı? Hani çok da önemli değil, bu züğürt tesellisi diye bir şeydir bizim oralarda.
Zaten onun takip
Hani yoksa, anladın mı? Olmayan bir şeyi zaten yok aman ne yapacağım diyor. Yapamıyorsun ki.
yoksa da şey yapmıyor işte hani. Öne sürmüyor, göstermiyor.
Sen ondan mesela, ha bak sen ondan sonra girdin ama senin destekleyen insan daha fazla.
Takipçim de hemen hemen ona yakın.
Ben takipçi derdinde değilim ama seni destekleyen insan daha fazla.
Mesela.
Hadi takipçiyi çıkaralım olaydan.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam, takipçi olanları destekleyen de var.
Destekleyen olayına girelim. Dani'yi destekleyen hiç yok ki. Dantan'ı destekleyen de yok hani.
Tamamen sahte bulunuyor. Ben yoğum aslında. Dantan var ama ben yoğum aslında gibi bir şey yani durum.
Ben Dani'nin artık bazı şeyleri kıskandığına inanıyorum.
Çok kıskanç.
Evet. Bana o gün o şeyleri yaptıktan sonra Dani değişti benim gözümde.
Beni hep kıskançlıktan vuruyordu. Müthiş kıskanç. Hay bir de Tankut demiş ya senin için bence dolduruyorlar. Kızı dolduruyorlar. Dani orada tek bırakmaya çalışıyorlar. E Dilek'i biz mi hasta yaptık bugün? Dani bugün tek kaldı, geldi içimizde oturuyor. Hiç normalde gelip içimize oturmayan Daniela, Dilek gitti içimize girdi. Bizimkiler de saf saf hala oturmuş konuşuyor.
Bırakın yalnız köşeyi, köşeye çekin. O neydi, Aycan mı? Bırakın. Burada gelip dedikodu yapıyor. Bırakın gitsinler dedikodu yapsınlar abi.
Ay sinir oluyorum ya. Hiçbir şey olmamış gibi devam etmesine sinir oluyorum. Ay bu da yeni bir huyum çıktı benim ha. Bak dünkü kini hatırlar oldum. Fena olayım diyordum. Dur şunları çağırayım gizli gizli. Ama öyle haksız mıyım? Sen bile daha çok destekleniyorsun bence Dani'den.
Ay bilemeyeceğim.
Bak gerçekten yani. Dantan'dan daha öndesiniz bunu biliyorum. Bak bekle.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.